Evet arkadaşlar, bugün kanalımda size farklı bir şey anlatmak istiyorum. Çocuğunuz var, süt emmiyor ve çocuğunuza evde mama yapmak istiyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? Şimdi bunun için gerekli olan malzeme pirinç unu, cici bebe ve pekmez arkadaşlar. Şimdi öncelikle şekerimizi alalım. Bir cezve kadar pirinç unu yapacağımız zaman bir iki kaşık şeker, ardından bir iki kaşık, hatta iki buçuk kaşık, birazcık koyu yapalım. İki buçuk kaşık kadar pirinç unu kullanıyoruz. Aynı zamanda yağlı süt olacak arkadaşlar. Yağsız süt almayın. Yağsız süt önermiyorum. Besin, besin değeri çok düşük çünkü. Bunu bu şekilde koyduktan sonra ocağa koymadan önce birazcık karıştırıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bunu yeni anne adayları için, çocuklarını daha mama yapmayı bilmeyen anne adayları için gösteriyorum. Daha büyük bir kaşık aldık arkadaşlar. Şöyle karıştırıyoruz. Tamamdır. Şimdi ocağımızda koyduk arkadaşlar. Şunu yakıyoruz. Ve bu kaynayıncaya kadar çeviriyoruz arkadaşlar. Çabuk kaynayacaktır. Bir kahve yap yapıncaya kadar kaynadığı gibi. Çok fazla kayn şey yapacağımı zannetmiyorum. Bunu şu şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Ta ki kaynamaya başlayıncaya kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Birazcık sabır işi. Belki bu nedir diyeceksiniz ama sonuçta lezzetli bir mama yapmaya başladık arkadaşlar.
<clears throat> Annelerimiz bizi küçükken hep bunlarla beslemiş. Ve şükürler olsun sapasağlamız. Evet, ısınmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buharlaşmaya başladı. Önce sulu gibi olur. Katılaşmaya başladığı takdirde altını birazcık kısalım. Altını yakmamak için karıştırıyoruz arkadaşlar. Çünkü süt çabucak yanar. Süt yandığı zaman da o bir işe yaramaz. Faydalı olsun diye zararlı bir şey yapmış oluruz. Devam edeceğiz bu şekilde karıştırmaya. Şöyle göstereyim ben size hemen. Şu şekilde arkadaşlar. Katılaşacak biraz sonra. Siz genelde bırakmayın bunu karıştırmayı. Katılaşmaya başladığı zaman bırakacağız. Kaynamaya başlıyor demektir arkadaşlar. Ben bunu kızıma yaptım. Kızıma yaptığım zaman kan değerleri yükseldi. Doktorumuz bile şaşırdı yani. Kan değerleri çok düşüktü. Benim ufak kızım var. Adı Ceylinay. Allah hepimizin evlatlarını bağışlasın. Bu şekilde az kaldı. Evet, görüyorsunuz topaklanıyor yavaş yavaş. Evet, şu şekilde. Kaynamaya başladığı anda bakın kaynıyor şu anda. Kapatıyoruz altını. Hiçbir şekilde bakın bu şekilde olacak. Yoğurt kıvamında olacak mama. Şöyle bakın. Bu mama tamam. Hazırlandı. Şimdi arkadaşlar isterseniz soğutmaya geçelim.
Soğutma işlemindeyken çocuğumuzun biberonunu şöyle, aynı zamanda mamamız soğudu arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken, şurada mamayı görüyorsunuz, soğudu. Soğuma işlemi başladı yani. Ben çok uzun sürdürmeyeceğim videoyu. Şöyle. Ama bu şekilde oldu. Pelte kıvamında oldu arkadaşlar. Biz şu anda ne yapacağız? Ben hemen size söyleyeyim. Mamanın çok soğumasını beklemenize gerek yok. Acil bir mama yapmanız gerekiyor. Mamayı birazcık daha katı, kayı, koyu yapın. Benim şu anda yaptığım gibi daha katı olsun yani. Şu anda katı yaptık mamayı. Şöyle ikinci bir cezvemizi hazırlayalım. Arkadaşlar. Mamanın yarısını buna koyalım. Şöyle. Tamam. Koyduk. Bir kısım kaldı. Bu şekilde arkadaşlar. Yaptığımız kapta asla yapmıyoruz. Bu karışımı sıcak kapta yapmayalım. Çocuğumuzu yakarız. İsteğe bağlı. Şöyle bir, iki, üç, dört. Ben altı tane atmayı tercih ediyorum. Nedenini de size söyleyeyim ben. altı tane atarsak cici bebe sütü daha çok koyu yapar. O çocuğunuzun çekimine bağlı. Şimdi çocuk çok ufaksa bu mamayı yaparken birazcık sulu yapın. Ama çocuk birazcık büyükse, benim kızım mesela üç buçuk yaşında, büyükse mamayı sıvı yapın arkadaşlar. Çünkü çocuklar uyurken veyahut da normal günlerde mamayı katı içmeyi severler. Büyükler, küçükler sevmezler. Çünkü annenin göğsünden süt akışı, hızı, sütün gelişi sıvı olduğu için. Şimdi birazcık pekmez koyuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde koyduk pekmezimizi de. Pekmez kaliteli bir şey olsun. Ben marka vermek istemediğim için göstermiyorum markasını. Şöyle blenderımız var elimizde. Blenderla mamayı şu şekilde çekiyoruz arkadaşlar.
Bunu çekmemizin nedeni cici bebenin tamamen karışması, hepsinin birbirine tamamen karışmış olması arkadaşlar. Buna lütfen çok dikkat edin. Bu birazcık sulu oldu gibi geldi bana. Benim kızım sulu olanı pek sevmez arkadaşlar. O yüzden birazcık daha ilave edeceğim ben. Siz de buna göre ayar yapın kendinizce. Diğer cezveye geçmemizin nedeni cezvenin dibi yandıysa yanık olanı genelde yapamıyorlar. Yak, yaktıkları için genelde. Bakın şu şekilde cezvenin içi yanıyor arkadaşlar. Şu şekilde tekrardan karıştırıyoruz. Hem süt ilave ettiğimizde soğumuş oluyor. Aynı zamanda da sıvılaşmış oluyor. Evet arkadaşlar. Tamamen hazır vaziyette. Bunu biberona koyuyoruz. Çocuğumuza afiyetle yediriyoruz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.